Hoş geldiniz. Bugün yapay zekanın sihirbazlık yapmayı bırakıp mühendislik yapmaya başladığı o hassas noktaya odaklanacağız. Çoğu insan ChatGPT ile konuşurken karşısında düşünen bir varlık olduğunu sanır. Oysa standart bir L L M, büyük dil modeli, düşünmez. Sadece bir sonraki kelimeyi istatistiksel olarak tahmin eder. O, hafızası olmayan, anı yaşayan bir doğaçlama sanatçısıdır. Ancak Agentic A I dediğimizde bu sanatçıya bir düşünce motoru takıyoruz. Bugün modelin kendi kendine konuşarak nasıl problem çözdüğünü, yani reasoning, akıl yürütme katmanını inceleyeceğiz. Bu, dijital bir beynin anatomisidir.
Düşünce nedir? Önce bunu tanımlayalım. Agentic A I bağlamında düşünce, girdi ile eylem arasındaki o gri alandır. Geleneksel yazılımda if, else komutları vardır. Her şey kesindir. Ancak yapay zekada belirsizlik vardır. Ajanın düşünce süreci bu belirsizliği yönetme sanatıdır. Tarihsel olarak bu bin dokuz yüz ellilerdeki sembolik yapay zeka, GOFAI çalışmalarına dayanır. O zamanlar mantık kurallarını elle yazardık. Bugün ise model bu mantığı bağlamdan öğreniyor. İşte devrim burada. Kuralları biz yazmıyoruz. Model o anki duruma göre kendi kuralını o an oluşturuyor.
Bir ajanın düşünme sürecini başlatan şey içsel monologtur. Biz insanlar zor bir problemle karşılaştığımızda içimizden konuşuruz. Anahtarı bulamıyorum. En son mutfaktaydım. Oraya bakmalıyım. Ajanlar da aynısını yapar. Buna teknik literatürde Hidden State Reasoning denir. Ama biz bunu prompt seviyesinde simüle ederiz. Ajanın sistem promptuna şunu yazarız: Cevap vermeden önce ne yapacağını adım adım düşün. Bu basit komut modelin performansını yüzde kırka varan oranlarda artırır. Çünkü model düşüncelerini yazıya döktüğünde kendi mantığını takip edebilir hale gelir.
Bu içsel konuşmanın en temel yapısı ReAct, Reason artı Act mimarisidir. iki bin yirmi ikide Princeton ve Google araştırmacıları tarafından ortaya atılan bu kavram, ajanın döngüsel bir hayat yaşamasını sağlar. Bir örnek verelim. Ajana "Elon Musk'ın son tweetindeki şirketin hisse fiyatı nedir?" diye sordunuz. Standart model halüsinasyon görebilir. ReAct ajanı ise şöyle düşünür. bir. Düşünce. Önce son tweet'i bulmalıyım. iki. Eylem. Twitter A P I'sını kullan. üç. Gözlem. Tweet bulundu. Şirket X. dört. Düşünce. Şimdi X'in borsa değerine bakmalıyım. Bu döngü, insan beynindeki OODA Loop, Observe, Orient, Decide, Act askeri stratejisine çok benzer.
Ancak burada sık yapılan bir hata var. İnsanlar ajanın tek seferde doğruyu bulmasını bekler. Oysa düşünce doğrusal, lineer değil, iteratif, tekrarlayan bir süreçtir. Ajan ilk adımda hata yapabilir. ReAct mimarisinin gücü, hatayı gözlem aşamasında fark edip bir sonraki düşünce aşamasında rotayı düzeltmesidir.
Eğer ajanınız sürekli hata yapıyorsa, sorun modelin zekasında değil, ona hatasını fark etmesi için verdiğiniz gözlem verisinin kalitesindedir. Ajan kör uçuş yapamaz. Ona kokpit göstergelerini vermelisiniz.
Şimdi vitesi yükseltelim. Basit düşünce zincirleri, chain of thought, her zaman yetmez. Bazen hayat A'dan B'ye gitmek kadar basit değildir. Karşımıza seçenekler çıkar. İşte burada Tree of Thoughts, yani düşünce ağacı devreye girer. Bu satranç algoritmalarından ilham alan bir yöntemdir. Ajan bir karar vermeden önce gelecekteki olası üç dört farklı senaryoyu simüle eder. A planını seçersem risk yüksek ama kazanç büyük. B planı güvenli ama yavaş. Ajan bu dalları zihninde, context window'da gezerek en optimal yolu seçer. Bu dürtüsel zekadan stratejik zekaya geçiştir.
Tree of Thoughts yöntemini bir yazılım mimarı ajan üzerinde hayal edin. Görev, güvenli bir giriş sistemi tasarla. Dal bir. Sadece şifre kullan. Ajan bunu simüle eder. Güvensiz, hacklenebilir. Bu dalı keser. Dal iki. Parmak izi kullan. Simülasyon her cihazda yok. Bu dalı keser. Dal üç. OAuth ve iki F A kullan. Simülasyon güvenli ve yaygın. Bu dalı seçer. Buna pruning, budama denir. Ajan kötü fikirleri daha eyleme geçmeden zihninde öldürür. Bu kaynak tasarrufu sağlar ve felaketleri önler.
Peki ajan hata yaparsa? İnsanlar hata yaptıklarında utanır, pişman olur ve ders çıkarır. Ajanlarda duygu yoktur ama refleksiyon mekanizması vardır. Bu son yılların en büyük buluşlarından biridir. Ajan bir görevi tamamladığında ona şunu sorarız: Yaptığın işi eleştir. Ajan kendi çıktısını okur ve burada değişken ismini yanlış yazmışım veya tonum çok sert olmuş der. Sonra bu eleştiriyi hafızasına yazar. Bir sonraki görevde önce hafızasındaki bu dersleri okur. Böylece aynı hatayı iki kez yapmayan, öğrenen bir sistem ortaya çıkar.
İleri seviye bir ipucu, reflection mekanizmasını çift kişilik, dual persona ile kurmak en verimli yoldur. Tek bir ajana hem yaz hem eleştir demek bazen körlüğe yol açar. Bunun yerine yazar ajan metni oluşturur, editör ajan, ki bu aslında aynı modelin farklı bir prompt ile maskelenmiş halidir, onu acımasızca eleştirir. Bu Sokratik tartışma yöntemi modelin kendi önyargılarını kırmasını sağlar. Kendi kendine muhalefet eden bir zeka her zaman daha sağlam sonuçlar üretir.
Düşünce motorunun yakıtı nedir? Bağlam. Ancak bağlam sınırlıdır. İnsan beynindeki çalışma belleği, working memory gibi, ajanlar da aynı anda sadece belirli miktarda bilgiyi akılda tutabilir. Eğer düşünce zinciri çok uzarsa, ajan görevin başını unutur. Buna lost in the middle, ortada kaybolma sendromu denir.
Bunu çözmek için Task Decomposition kullanırız. Ajan büyük görevi, bir oyun yap alır ve onu atomik parçalara böler. Karakteri çiz, bilgiyi kodla, sesi ekle. Her parça taze bir zihinle, yeni bir context window ile çözülür.
Burada sık yapılan bir mühendislik hatası, ajana her şeyi hatırla demektir. Hayır, ajan her şeyi hatırlamamalıdır. Tıpkı bir dedektifin sadece davayla ilgili ipuçlarını panoya asması gibi, ajanın da sadece o anki alt görev, yani subtask için gerekli olan alakalı bilgiyi, yani relevant information'ı çekmesi gerekir. Bu, vektör veri tabanları ve R A G, yani Retrieval Augmented Generation teknolojisinin sanatıdır. Düşünce süreci, hafızadan doğru kitabı çekip okumakla başlar. Yanlış hafıza, yanlış düşünce doğurur.
Düşünce motorunun bir diğer kritik parçası araç seçimi, tool selection mantığıdır. İnsanlar bir çivi çakacaksa çekiç arar. Ajanlar da sorunu analiz edip bu sorunu çözmek için hangi A P I'ye ihtiyacım var diye düşünür. Ancak burada ilginç bir paradoks var. Ajana çok fazla araç verirseniz, yüz artı fonksiyon, kafası karışır ve yanlış aracı seçer. Buna analysis paralysis, analiz felci denir. Çözüm, araçları kategorize etmektir. Ajan önce kategori seçer, örneğin finans araçları, sonra o kutunun içindeki borsa aracını seçer. Bu hiyerarşik düşünce yapısıdır.
Şimdi biraz daha derine, semantik yönlendirme konusuna girelim. Bir ajan düşünürken gelen sorunun niyetini, intentini anlamalıdır. Kullanıcı "Bana bir elma ver" dediğinde, ajan bir, manav modu, kilosu otuz T L. Ajan iki, ressam modu, kırmızı mı çizeyim, yeşil mi? Ajan üç, kodlama modu, Apple hissesi mi? Düşünce süreci, eyleme geçmeden önce bu niyet sınıflandırmasını yapmak zorundadır. Modern ajanlarda ana düşünce motorunun önünde küçük, hızlı bir yönlendirici ajan bulunur. Bu kapıcı soruyu doğru uzmana yönlendirir.
Düşünce motorunun en büyük düşmanı nedir? Sonsuz döngüler, infinite loops. Ajan bazen şöyle bir mantık hatasına düşer. Hata buldum, düzeltiyorum. Hata devam ediyor. Tekrar düzeltiyorum. Eğer bir durdurma kriteri koymazsanız, ajan sabaha kadar aynı hatayı düzeltmeye çalışır ve A P I kredinizi bitirir. Akıllı bir düşünce mimarisinde pes etme sayacı vardır. Ajan üç kez dener, başaramazsa insana sor moduna geçer. Zeka, ne zaman duracağını bilmektir.
Gelelim planlama algoritmalarına. React anlık düşünür. Ancak uzun vadeli projeler için, örneğin bir pazarlama kampanyası yönet, ajanların P D D L, Planning Domain Definition Language benzeri yapılara ihtiyacı vardır. Ajan nihai hedefi alır ve tersten gelerek backward chaining plan yapar. Hedef, satış yapmak. Bunun için reklam lazım. Bunun için görsel lazım. Bunun için tasarımcı lazım.
Bu, ajanın zaman algısına sahip olmasını sağlar. Geleceği kurgulamak sadece zeki canlılara özgü bir yetenektir ve şimdi bunu makinelere öğretiyoruz.
Gerçek dünyadan bir örnekle pekiştirelim. Voyager, Minecraft ajanı. Nvidia'nın geliştirdiği bu ajan oyunu oynamayı bilmiyordu. Elmas bul dendiğinde önce odun kesmeliyim diye düşündü. Denedi, başardı. Sonra kazma yapmalıyım dedi. Voyager'ın devrimi şuydu. Başarılı olduğu her düşünce kalıbını, Skill Library, kod olarak kaydetti. Artık odun kes dendiğinde düşünmüyor, direkt o kodu çağırıyordu. Yani düşünce zamanla reflekse dönüştü. İnsanlar da kullanmayı öğrenmek gibi. Önce çok düşünürsünüz, sonra otomatikleşir.
Peki bu düşünce motoru nereye gidiyor? System two Thinking. Nobel ödüllü Daniel Kahneman'ın teorisine göre insan beyni ikiye ayrılır. Sistem bir, hızlı, içgüdüsel, iki artı iki eşittir dört. Sistem iki, yavaş, mantıklı, yorucu. on yedi çarpı yirmi dört eşittir ne? Şu anki L L M'ler sistem birdir. Hızlı cevap verirler. OpenAI'ın O bir, Strawberry, Q gibi projeleri modellere düşünme süresi, compute time vererek System iki'yu simüle etmeye çalışıyor. Model cevabı hemen vermiyor. on saniye boyunca binlerce olasılığı tarıyor. Gelecek, hızlı konuşan değil, uzun düşünen modellerde.
Bu teknoloji geliştikçe prompt mühendisliği ölecek, yerini akış mühendisliği alacak. Artık modele güzel bir şiir yaz demeyeceğiz. Ona önce şairlerin biyografilerini oku, sonra bu temada beş taslak çıkar. En iyisini seç, hece ölçüsünü kontrol et ve son hali sun diyen bir düşünce akış şeması tasarlayacağız. Siz, ajanın düşünce koridorlarını inşa eden mimar olacaksınız. Ajan o koridorlarda özgürce ama sizin çizdiğiniz sınırlar içinde koşacak.
Toparlayalım. Agentic A I'ın düşünce yeteneği sihirli bir bilinç değildir. Bu, döngüler, hafıza erişimleri, hata kontrolleri ve simülasyonlardan oluşan çok katmanlı bir mühendislik harikasıdır. Bir ajanı tasarlarken onun zekasına değil, kurduğunuz düşünce iskelesine, scaffolding'e güvenin. Ona ne kadar iyi düşünme araçları verirseniz o kadar zeki davranacaktır. Unutmayın, ajanlar onlara nasıl düşüneceklerini öğrettiğimiz kadar zekidirler.
Bir sonraki bölümde bu düşüncelerin nasıl fiziksel eyleme dönüştüğünü, yani ajanın ellerini, Tools and Actions konuşacağız. O zamana kadar kendi düşünce süreçlerinizi gözlemleyin. Çünkü en iyi ajanı tasarlamanın yolu önce kendi zihninizi anlamaktan geçer. Görüşmek üzere.